İşte Challenger Hecarim bu arada. Challenger. O da öldü. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir başarımızdan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi yüzde yetmiş kazanma oranıyla, hatta yetmiş bir kazanma oranıyla Grandmaster olduk. Nasus kazanma oranımız yüzde seksen dört, T R yedincisiyiz. Bu muhtemelen güncellenecek. Sabaha Nasus birincisi olacağız. Buradan da böyle göstereyim. Hazırsanız maça geçiyoruz. Maçtayız. Selamlar, hızlıdan oyuna geçiş yaptık. Bugün sizlere kararmalı, sonsuz çaresizlikli, ölmeyen bir illaoi yapacağım. Eşya setini koymayı unutmuşum. Karşımızda Sett var. <coughs> Ne oluyor oğlum? <coughs> Teşekkürler, çok yaşa diyenler. Bu build'i bilmeyenler için hızlıdan anlatıyorum. Öncelikle Bami'nin alevini çekiyorsun. Buradan bir tanklık damage. Sonra bir tane kararma. Buradan zırh kazanıyorsun, can kazanıyorsun, damage kazanıyorsun. Üzerine iyileşiyorsun. Bu arkadaş da iyileştirme kalkan güçlerini arttırıyor. Aynı zamanda girdiğin ürünlerden de bakın iyileştirme kalkan gücü geliyor. Bunun sayesinde eşyalar daha hızlı geliyor falan derken karakterimiz manyak bir şey oluyor. Ben şuna geldim, iki attım. O da bizi çekti. Sıkıntı yok, teleportun yanına ignite aldım. Girdiğim ürün ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Bak zor bir laning gibi gelebilir ama alakası yok. Dümdüz edeceğim ben bu elemanı. Güzel dodge'ladı. Ani dönüş güzeldi yani. Uf, minyonlara çarptırdı bize. Oğlum bu çocuk iyi oynuyor ha. Gerçekten iyi oynuyor. İleri doğru yürümesi falan yani. on bir T A W B izleyicisi gibi. Teleportum var, o yüzden birazcık pasif oynayacağım. Üzerime flash atabilir. Hatta iki level olup öyle yapacakmış gibi vibe'ı da aldım. Bak <laughs> gerçekten iyi bir Sett oyuncusu bu. iki level olacağız, bekleyelim. Sabırlı oynamazsanız ölürsünüz. Bu kadar basit. Bak bak kliklere bak. Neyse ki minyon kaçırmadık. Şuradan ruhunu alacağım. Paranoyak etti beni, ne garip oynuyor. Çekti, güzel. Flash atsaydı ölmüştük. Flash ignite. Şu anda da onu bekliyor gibi. Bence burada öldük. Bir tane daha vur kule. Adamsın kule. Tamamdır. Kazanma başlıyor. Buradan bunu teleportumu attım. Elemanda teleport olmadığı için level üstünlüğünü kaybedecek. Arkadaşlar bakın, çok güçlü bir rakibimiz var ama içinden geçeceğiz. Bunun sözünü veriyorum. Çok daha güzel başladığım oyunlar olmuştu ama hatta ikinci kanalda bir illaoi videosu var. Orada adamı rezil etmiştik. Zorlu olması da bir bakıma iyi oldu. Son zamanlarda YouTube maalesef önermiyor. O yüzden de izleyiciler videoyu göremediği için gelemiyor. Sizlerden ricam videoya bir like atın da video daha bir görünür olsun. Niye o kadar minyonun arasında bana saldırıyorsun?
Karakterimizin gücünü gördünüz mü? Shyvana gelmezse dümdüz edeceğim kulesinde. Shyvana da öldü, güzel. Bak şu kol buradan buraya vuruyor abi. Menzili çok yüksek. Yeteneklerimiz bilmiyorsanız da W'muz otomatik saldırı. Kolları tetikliyor. Kollar direkt şap diye vuruyor. E rakibin ruhunu çekiyor. Çektiğiniz ruha bak bura, burada yazan damage'e göre damage atıyorsun. Q dokunaç darbesi. Hasar veriyorsun, iyileştiriyor seni. Bir tane yorum görmüştüm videoda. Illaoi'nin hangi yeteneği onu iyileştiriyor vesaire diye. Kardeşim bu karakter Q'suyla iyileşiyor. Ulti basıyor. Kollar vuruyor, yine iyileşiyor. Saçma bir çar yani. Buradan yetenek hızı almalı mıyız? Hadi alalım. İleride dönüştüreceğiz zaten. Sete karşı bana acilinden bir ninja tabisi lazım. Bunu aldığımızda hiçbir türlü kesemeyecek. Belki bu oyun ekstradan şu eşyayı da alabilirim. Gerçek hasar yedik. Olamaz. Olamaz. Bugün bir canlı yayını açtım. bin üç yüz kişi falan geldi. Düşünsenize anlık bin üç yüz izleniyorsunuz yani. Ben de bayağıdır yayın açmadığım için bu beni tekrardan yayın açmaya şe- şevklendirdi. Paşam bizi öldürme ya. Ultimizi de görmüş oldunuz. Shyvana'nın yerini görüyorum zaten. Burayı ittireceğim. Ulti basınca dokunaçlar rakibe direkt vuruyor ve dokunaçların ölümsüz oluyor. üç biriz. sıfır bir başladığımız oyunda. Gerçi bir bir başladı. sıfır birde başlamadık. Kulesine vurdum, hızlıdan çıkacağım. Aslında bir tane daha vurabiliriz ya. Çünkü bana bir ayakkabı lazım. Lütfen arkamdan falan dolanma. Ee, bin yüz altın yapamadık, ne yapacağız? Sen delirmişsin Sett ya. Geldi base'imi bozdu. Oğlum kulemin içinden geçti lan, bu ne böyle? Adam aldı götürüyor. Bak bundan da hortlak pençesi alabiliyorsunuz. Ruhunu bir daha çekersem öldüreceğim seni.
An enemy has been slain.
Benden önce kollar kesecek elemanı. Gördünüz mü damage'i? Çok saçma ya. Şu an armor ayakkabısını da aldım. Karaktere daha da güveniyorum. Hiç damage yemeyeceğim setten. Kolumuzu çıkardık. Onunla birlikte minyonları kesiyoruz. İkinci yetenek W ya da Q fulllemek size kalmış. Ben Q fullliyorum. Slam bonusu artıyor. Vuruş etkisi. Buradan bir Shyvana'mız geldi. Onun da ruhunu alacağım. Aa, Yasuo var lan burada. Base atalım, şımarmayalım. Ignite'ımı koydum.
An enemy has been slain.
Öldüremeseydi kötü olurdu.
Ally has been
Bana hiç ping atma kardeşim. Pardon, benim hatam yazayım da bari kızmasın. Bunu aldık. Buradan bunu aldım. Teleportumu attım. Önce bunu bitireceğiz. Sonrasında çıkacağım söylediğim eşyaları. Tam bizi çekerken Q bastığımız için bir animasyon iptali yaptık. Aldım ruhunu. Yok yani Illaoi'ya karşı hiçbir karakter duramıyor. Benim Nasus videosunu izlemişsinizdir. Karşıda Challenger bir illaoi vardı. Ben de aynı duruma düştüm yani. Ama sonrasında ezmeyi bildik. Kulemizi verdik ama o kadar geriden gelip adamı yendim. Sabır işi bunlar. Ölme lan illaoi'yi. Minyonlara ölmedim umarım. Ignite öldüm evet. Buradan bunu da aldık. beş yüz altını yapıp hızlıdan Iceborne'u bitireceğim. Videonun başına koymuşumdur ama tekrardan göstereyim. Gördüğünüz gibi Grandmaster olduk. yüzde yetmiş bir kazanma oranıyla. Bu gayet yüksek bir oran. Nasus'ta win rate'imiz yüzde seksen dört ve yedinciyiz. Saat beşte bu site güncelleniyor. Muhtemelen birinci olacağız. Şu kolu bak sağ tarafta çıkaracağım. O yüzden oraya doğru ilerledim. Q'nu bir hizada atıyorsun ki. Hop alamadık. Niye kendine bu kadar güveniyor? Hop aldım ruhunu. Tüm damage'i de kuleden yedik yani. Setten damage yemedim. Sırtına kırbacı yedi.
shut down.
Herkesin geçsin senin, ben sana oynayacağım. Aslında minyon alırken oynamanız daha mantıklı da. Ben yine hata yaptım.
An enemy has been slain. Shut down.
Öldü mü? Ölmedi.
You have been slain.
Niye bu kadar kötü oynamaya başladım peki? Adam benim haricimde birini mi kesmiş? dört beş oldu skoru. Ama bir yandan da kendi kendime diyorum ki keşke kararmayı alsaydım. Yani bunu almadığım için damage'im yeterli olmuyor. Sizlere mükemmel videoyu çıkarabilmem için full tryhard tao modunu açmam gerekiyor. beş tırpan yükümüz kaldı. Ya alamıyorum ama ruhunu. Cidden bu beni kesmiyor. Kulesi beni kesiyor. Geliyorum ona.
An enemy has been
Tekrardan canımızı fullledik. Ver bakayım ruhunu. Tamam, burada ölmüş olması lazım. Yok abi, hasar yemiyor ya. Yani tek bir armor eşyasıyla nasıl hasar yemiyor onu da anlamıyorum.
Tırpanın yükünü aldık. Kayn bayağı bir X P'mi aldı.
Your team has destroyed a turret. Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Ne oluyor oğlum? Benim takım arkadaşlarım niye tapa geliyor? Base atacağım. Ignite koyduk.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Yasuo iyi oynadı bu arada. Biz kötü oynamadık. Şunu satalım. iki bin dört yüz elli altını yaptık. Teleportumuzu attık. Şu an iki tane eşyam var. Hatta üç tane eşyam var. Gel bakalım Sett Efendi. Oyun bayağı eğlenceli bir hale aldı ya. Böyle dişli bir rakibimin olmasını seviyorum. Oyun başında dediğim gibi bu adam oynamayı biliyor. Abo. Abo W'mu da counterladı. Kanka makine mısın sen?
Your turret has been destroyed.
Shop. Bak kollar şap diye vuruyor artık. Birisi geliyor.
Has destroyed a turret. You have been slain.
Yok bu kadar oluyor ya. dört kişiye karşı ne yapayım ki ben? Siz de bunu kesin bari. Oğlum süper bir şey oldu. Şu an kimya ejderi çıktığı için iyileştirme kalkan gücü verecek bize. üç tane alırsak sıvışma da verecek. Bu build'imiz için muazzam bir şey. Yani bu video top tier olacak, izleyin. Bak her şeyi saldım, ejdere gidiyorum. Ve gelecek olan ejderlerin hepsini de takım aldıracağım.
Enemy has been slain. Enemy rampage.
Lux ulti atabilir. Harikasınız takım. Hey Zengşi, yemek yediğini biliyorum, afiyet olsun. Bir saniye yemeği yemeyi bırak. Ve videoya like at. Bu build'i neden önerdiğimi biraz anlatayım size. Aa, Sett buradaymış lan. Az daha ilerleseydim kesiyordum ha. Bu build'i önermemin sebebi tank olmamız abi. En beceriksiz insan bile tank build'le rakiplerine kolayca kesebilir. Takımına oyun kazandırabilir. Abi ben LoL'ü beceremiyorum diyorsan al Illaoi'yi, içlerinden geç. Hem tank hem damage. Arkadaşlar benim askerlik muhabbetini karıştıranlar oluyor halen. Eylül ayında gidiyorum. Eylül ayı. Burada hiç kolumuz falan yok. Yasuo da geldi. Yine dört tap. Seni kim kurtaracak Yasuo?
Your team has destroyed.
Tamam, Lux orada ölsün, geldim.
Yasuo fena oynuyor.
Has been slain.
Neyse gold'umu aldım. Keyfim yerinde.
Slain an enemy.
Oradan da bir gold olmadı. Bundan gelir mi? Ondan da gelmedi. Kulemiz gidiyordu.
An enemy has been slain.
Sett ağam bizimle dalga geçiyor. Alamayacak ki kuleyi. Bunlar ölecek şimdi. Bak hasar atamıyor.
Your team has destroyed a turret.
Şimdi alabilir.
Your
Teleportumuzu attık. Kuleyi alalım.
An enemy has been slain.
Bir tık fazla damage yiyorum. O damage'i atan kişi de Lux.
Shut down. You have slain an enemy. Double kill.
O da öldü.
Triple kill.
Illaoi Power. Oyunda en yüksek skor bizde. En yüksek C S Kayn'da, nasıl lan? Adamda yüz seksen C S var. Bunu da bitirdik. İlerleyelim. Çünkü lane'deki minyonları da alıyor. Geldik, yedi yüz altınımızı alalım. Arkamızda Yasuo.
Your team has destroyed a turret.
Nasıl hızlı kayıyor. Ya şu an ne başardı mesela? Beni durdurdu bir anlık. Ne başardı? Bana bir anlatın. Bu ejder acilinden bize lazım. yedi yüz altın cepte.
Has destroyed.
Birazcık kol doldurmam gerekiyor.
An enemy has been slain. Double kill. Unstoppable.
Hayır hayır öleceğim. Ölme, ölme, ölme. Bize bir adet ejder lazım. Yasuo'yu da o.
Shut down.
Tipe bak lan, flash ignite attı.
Your team has destroyed an inhibitor.
Hadi kol bir tane daha vur. Aha buradaki kol. Bunu da bitiriyoruz. Ben bunu da bitireceğim. Ruh gömleği neden almadım? Tekrardan açıklıyorum. Lux var sadece A P. Diğerleri A D vuruyor. Bak buradan yüzde altı iyileşmeye kalkan gücü üzerine tenacity. Bir tane daha aldı. Bir tane daha alacağız. Sen de böyle kefaret alırsak buradan da yüzde on beş geliyor. Beni kimse öldüremez. Bot lane'e teleportumu attım. Arkadaşlar şu anda beş v bir geliyor. O beş v bir atınca diyeceksin ki Tao ne yaptın sen?
Only one.
Ignite attı gelip kafama.
Shut down.
Bu da armor kasıyor. Ah alamadım.
An enemy has been slain.
Lan minyon geldi son anda. Aa, uçamıyorum. Teşekkürler değerli takım arkadaşım. Yine ruhunu alamadık. Öldü bu.
Enemy.
O da öldü. O da öldü.
Your team has destroyed a turret.
Kısa bir oyun oldu maalesef. Hızlıdan ikinci oyuna geçeceğiz. Orada size birazcık daha illaoi show yapacağım.
Ace.
Uzatmayalım sakın. Hadi bitiriyorum. Jungle Top Gap yazdı bak. Yazıyı iyi oradan değil mi? Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Bu arada yeni saçım güzel olmuş mu? Yılan değil mi? İllaoi Les kazandık. on üç altı dört. on üç bin sekiz yüz altmış üç altın. Oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde bak. Bu çok önemli biliyorsun. Oyundaki en iyi oyuncu olmak istiyorsan en yüksek gold sende olmalı. En yüksek gold bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde otuz sekiz bin sekiz yüz ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. En yüksek hasar da bizde. O yüzden en iyi oyuncu biziz. Siz olun diye bunları öğretip anlatmaya çalışıyorum. Ego falan kasmıyorum. Yanlış anlamayın bunu kesinlikle. Hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmese dislike atın. İkinci oyuna geçiyoruz. İkinci oyundayız. Let's go. Selamlar. Bugün top lane'de Nasus oynayacağız. Karşımızda A D Twisted Fate var ve yayındayız aynı zamanda. İki tane Challenger var. Hecarim ve Smolder. Çok fazla donate geliyor. Bu nasıl video böyle? Şimdi neyle başlayalım? Doran yüzüyle başlayabiliriz. Rakip takımı göstereceğim size. Ustalık yüz elli üç R P'yiz. Yeter artık üye olmayın. Efe teşekkürler. Ustalık altmış beş. Rengar sıralaması var. Grandmaster üç yüz kırk dokuz, Grandmaster dört yüz on altı, Grandmaster dört yüz iki. Şöyle bir çarı yürüteyim. Rakip takımda şampiyonluk altı yüz doksan sekiz L P bir Smolder. Şampiyonluk beş yüz seksen yedi, ustalık yetmiş, ustalık yüz elli iki, Grandmaster üç yüz on yedi. Bak ben lose almıyordum. Yayını açtım, şimdi bir lose gelecek bize hissediyorum. Karşımızda Twisted Fate bak. Yayına daldım, Q ile başladım. Yine stack almayı deneyelim. Bedavadan harasımızı yedik. Bence zor bir laning olacak yani. En azından early'de. Bu adam Challenger mıydı? Grandmaster mıydı? Sanırım Grandmaster'dı. Anıl beş tane üyelik hediye etmiş. Teşekkür ederim arkadaşlar. Abartmayın lan. Beni şımartıyorsun, sonra her gün yayın açmak zorunda kalacağım. beş yüz kişi mi olduk? Hoş geldiniz. Uzaktan bir E atayım. Mana kış yüzüğü geldi. Saçlara ne oldu? Canım istedi kestim ya. Bir değişime gitmek istedim. Ben sürekli hayatımda bir değişim yaparım. İşte saçım gider, bıyığım gider falan. Güç karışımını bastık. Bir tane daha Q'ya verdim. Orada bir savaş oluyor. Beyler geliyor. Twisted Fate geliyor. İçinizden geçecek. Aletini de basmış.
An ally has been slain.
Pantheon iki levelde gank atacak gibi. Ha, gerçekten bunu dive'layacağız mı ya?
An ally has been slain.
Başarılı bir gank. Challenger Elo'da adam dive'liyoruz. Topside'de çok savaş oluyor şu an. O altı oldu T F. Vallahi öldü bizimkiler. En kötü bir W atarım. Birazcık acı çekeceğiz ya. Yapacak bir şey yok.
Ulti basacak. Ultiyle de kaçmazsın ama ya. Adam beni o kadar iyi biliyor ki hani. Ulti açtığımda kesin öleceğini biliyor. O yüzden o da ulti bastı. Saçlar on numara olmuş. Teşekkürler. O zaman böyle devam edeyim abi. Saçımı çok beğendiniz. Şuradan dizginsizden bir teleport alacağız. Bence Twisted Fate laning'i çok kolay. Ben bunun içinden geçerim. Ama late game'de onun kadar iyi olabilir miyim bilmiyorum. Bu arada destek olan herkese teşekkür ediyorum. Bence bir atmayın da bir oyun oynayalım.
An enemy has been slain.
Buradan bunu alacağım. Niye pırıltı almadın diyebilirsiniz ama gerek yok, ayakkabı lazım bana. Bir tane totem çektim. Şu değişken kuvvet potu sanki pırıltı gibi çalışıyor. Ev vlogu gelir mi? Ya vlog videoları çok yakında gelecek. Gittim kendime bir tane mikrofon aldım.
Enemy killing spree.
<laughs> Süper değil miydi ya? Sıkıntı yok abi. Yayın lanetleri. Size iddia ediyorum bak. Yayın dışı olsaydı ben bu adamı şu an üç defa kesmiştim. Adam kuleye öldü lan. Kule altını boşluğa gidiyor, güzel. Kartuş'un ultisi varmış. Niye basmadı peki? Buradan bir kule altını alalım. Buraya bir kayıp ping atalım. Çalıya pusacağım, öldüreceğim ama ultiyle kaçarsa ne yapacağız şimdi abi? Yine ulti basacak. Adam lane'i donduruyor bir de. Beceri karışımımı aldım.
Shut.
Oo! Bir şey diyeyim, otomatik saldırı Q atmasam ölmeyecekti. Orada küçük animasyon iptalimizi yaptık. Klavye Blue Switch, evet. Şimdi bir daha nasıl keseceğiz biliyor musunuz? Buradan bir arındır alacağım. Oy takım. Adamsınız lan. Keyfim yerine geldi şu an. Asensio'cum. Seni bayağıdır göremiyoruz. Nasılsın? Asensio çok eski bir izleyicim canlar. Hepiniz büyük ihtimalle eski izleyicimsinizdir de yani onun ismini daha net hatırlıyorum. Eleman Türk mü halen bilmiyorum ama yani.
Shut down.
Onu aldı mı?
Killing spree. Your team has destroyed.
Alamazsa üzücü olurdu. Şimdi A D kasıyor. Bu da A D, bu da A D, bu da A D. Bize bir buzdağın eldiveni lazım. yedi yüz elli oha be. İyi izleniyoruz ha. Seni aldım. Hızlıdan bir armor eşyası. Bu, bak şunu alsak harika olur. Önce bunu alacağım ama. Ya bunu da almak istiyorum. Bunu aldım. Arkadaşlar üçlü kuvvet sanki biraz güçsüz kalıyor ya. Onun yerine buzdağın eldiveni alabilirsiniz. Çete her gelen saçına ne oldu diyor. Son videoyu izleseniz abi. Son videoda da üç tane challenger'ı yendim. İkinci maçta ya da üçüncü maçta Türkiye ikincisi vardı.
Rampage.
Rengar olmuş ya. Bu şey değil mi lan Literary Spirit? Sen yayıncı değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yoksa bu farklı biri miydi? iki yüz otuz bir stack. Oo, yeni çar kasılıyor ve buzdağın eldiveni almış. Bu ne alaka? Meta mı bu? Hemen beni bir ayıktırsanıza, bu meta mı? Hatta K F C'nin LoL videosu çektiği zamanlarda onu da alıyordu galiba. Değil mi? Rengar öldü. Lütfen çalma ya. Çalmayı deneyecek.
You have slain an enemy.
Oğlum çok iyiyiz lan bu arada. Buraya devam ediyor muyuz? Sanırım Smolder teleport attı. Dedi ki bu kule senindir Tao abi. Bu bana yanlış kart attı, öldü bu arada.
Killing spree.
Hayır, büyük bir yon ölme lütfen. Ah. Hercai geliyor.
Killing spree.
İşte Challenger Hecarim bu arada. Challenger.
Your team has destroyed a turret.
Lütfen kule altının bölme Pantheon. Buraya birisi daha gelebilir. Trollesek mi burayı? Trollemeyelim. Bunu aldım. Sterak'a başlayacağız. Bunu aldım. Bir odaklanmam lazım. Sanki birisi bana geliyor gibi gördüm. Twisted Fate ulti ile gelebilir. Ama daha ölmem ya.
Your team has destroyed a turret.
Sterak alma sebebimiz de sıvışma veriyor ya, o yüzden alıyorum.
Destroyed a turret.
Bunu şurada bekleyeceğiz bak yolda. Bir güzel ölecek. Gelmiyor mu ya da? Ama burada olduğumu biliyorlarmış. Ultiyi bilerek bastım bana saldırmasınlar diye. Boşa bastığımın farkındayım ama yani ultiyi basmasam direkt üzerime atlarlardı. Buradan bir mavi güçlendirme alalım. Oo, oo, fight'a bak.
An enemy has been slain.
Yavaşlatayım seni. Gel, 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 gel. Beyler çıkın, ben daha fazla tanklayamam. Bekliyorum, bir tane daha yerim. Ne oluyor lan? Twisted Fate ulti attı. Hayaleti bastım.
An enemy has been slain. Shut down. Unstoppable. Dominating.
Gel bakayım kuş.
Enemy has been slain.
Çok bozuz lan şu an. Ben niye bu kadar güçlüyüm? C T R L altı patlatalım. Oğlum iki tane vursam kuleyi alıyordum zaten. Niye böyle yaptı ki?
Turret.
Ben bineyim, ben bineyim, ben bineyim mi? Oo, kandırdım.
Your team has destroyed a turret.
Bir base atalım. Teleportumuz var zaten. Oha bir canı var. Teleport alamıyorum. Bitkinlik alacağım. Oğlum ben bunu niye aldım? O kimse de beni uyarmıyor. Bunu niye aldım ben? Omurga kıran almayacaktım ki. Hmm, Hwei orada. Twisted Fate orada. Twitch geldi.
Godlike.
Şimdi buraya biri gelecek ya. Rengar hemen ultisini bastı.
Rampage. An enemy has been slain.
Anasını çağırdı. Tanklıyorum Rengar, öldür onu.
Double kill.
Adam kule kesiyor ya.
Your team has destroyed a turret.
V P Rengar. İyi oynuyorsun. Bak şeytan diyor kafasına flash at. Arındırını bekletiyor. Yok yapmayacağım öyle bir herkes. Flash atasım geldi de. beş altın. Rengar sen bu gözlüklü O T P misin? Aa bak o da sordu. Aa, sapık saldırısı. Aa.
An enemy has been slain.
Kuş gel buraya.
Double kill. Shut down. An ally.
Lan çocuk öldü gözümün önünde. Pardon görmedim. Ultim de yok. Umarım burayı trollemiyoruzdur.
Your team has destroyed.
Saklanıyordum.
Your team has destroyed an inhibitor.
Bir tık satıyoruz ama şu an. Baron almamız lazım. T F ulti bastı.
An enemy has been slain.
Baba geldi.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain. Legendary. An ally has been slain.
Abi çok yakışıklısın. Eyvallah. Uzun zamandır birisi bana böyle dememişti. E'mizi attık, armorunu kırdık ama anasını çağırdı yine.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Ölüyoruz ha bak. Execute edecek bize.
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. Killing spree.
Fareye bak lan, beni öldürmeye çalışıyor.
Eight. Shut down.
Tamam beyler bitiriyorum.
A summoner has disconnected.
Başarılı. Artı yirmi dört L P geldi. Nasus ile S artı kazandık. dokuz bir sekiz, on yedi K'da, on dört bin altı yüz altın. Hasar tablosunda bir gökdelen dikilmiş mi bakalım. Hasar tablosuna geldiğimizde yirmi üç binle koskocaman bir gökdelene diktik ama bizim üzerimizde bir iki yüz kuleler var. Ben bak burada iddia ediyorum kimse beni geçemedi. Kulelere toplam hasarda on altı bin sekiz yüzde koskocaman bir gökdelene bir güzel diktik. Ufaktan kaçıyoruz. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmezse dislike atmayı unutmayın. Mükemmel bir gün geçirin. Tao kaçar, hoşça kalın. Bye bye.